Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi verileri silme işlemi nasıl yapacağız onu görelim. Uygulamayı durduruyorum. Evet, buraya geldim. Bakın verileri sil butonunun action'ına geldim. Şimdi ne yapacağız? Veriyi silmemiz gerekiyor. Verileri de arkadaşlar şu key üzerinden sileceğiz. Ancak şu var. Benim bir güvenlik önlemi koymam lazım. Çünkü veriyi sil dediğimde o key'in daha önce eklenip eklenmemiş olduğunu bilmem lazım. Buradan bakın if diyorum arkadaşlar. Evet. Pardon. User default nokta standard nokta arkadaşlar object diyorum. Mesela şöyle bir değer var mı? Yani nil değilse diyorum. Böyle bir değer varsa ne yapacağım? Bunu sileceğim. Nokta standard nokta, bakın remove object diye bir metot var arkadaşlar. Benden bir key istiyor. Şu name'i sil diyorum. Daha sonra user default nokta standard, pardon, standard nokta synchronize at diyorum. Evet. Daha sonra synchronize at diyorum. Evet. Şimdi bir tane key'i bu şekilde siliyorum arkadaşlar. Hatta şöyle çalıştıralım. Evet, uygulamam açıldı. İkinci ekrana geç dedim. Bakın burada Atabay SAĞIN diyor. Kapat dedim. Ne yapacağım? Bir tane veriyi sil dedim. Sadece name'i sil dedim. Bakın veriyi sil dedim. Daha sonra ikinci ekrana geç dediğimde bakın Atabay Sağın'ı ben burada göremiyorum. Neden? Çünkü sildim. Şimdi ne yapalım? Diğer verileri de silelim. Şunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Şuraya yapıştırdım. Şuraya geliyorum. E-posta diyorum arkadaşlar. E-posta, şifre, şurada şifre diyorum. Evet. Şöyle çalıştıralım. Bakın verileri sil diyorum. Sil dedim. İkinci ekrana geç dediğimde bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar verilerin silindiğini görüyorum. Kapat dedim. Şimdi tekrar verileri set edeceğim. Tabii kendi otomatik tamamlıyor. Onu şey yapmadım. Evet, verilere sakla dedim. İkinci ekrana geç dediğimde bakın verilerim buraya geldi. Şimdi şöyle bakın burada ne yapıyorum arkadaşlar? Bir tane key'i silmek için bakın 1, 2, 3, 3 satırlık bir kod yazıyorum. Şimdi şöyle, siz user default standartta birçok veri saklamış olabilirsiniz. Mesela ben eğer tüm verileri silmek istiyorsam her veri için ne yapmam lazım? Bunları yazmam lazım. Şimdi tek seferde user default'ta tüm datalar nasıl silinir onu göstereceğim. Tabii bu yöntemle tüm datalar silinir. Evet, şurayı açıklama satırı haline getiriyorum.
Users user nokta standart diyorum arkadaşlar. Nokta remove persons domain diyorum arkadaşlar. Evet. Benden bir domain ismi istiyor. Yani uygulamamın şuradaki arkadaşlar identifier şunu istiyor. Ne yapacağım? Bunu nasıl kodla alacağım? Şu şekilde. Pardon. Sen niye kaydın? Şöyle dur. Şuraya geldim. Pardon. Şuraya geldim. Bakın. Bundle diyorum arkadaşlar. Pardon. Şunu şöyle silelim. Bundle nokta main nokta bundle identifier diyorum. Bunun nil boş olmadığını söylüyorum. Hatta ne yapalım? Şöyle ID'mizi ekrana yazdıralım arkadaşlar. Main nokta bundle identifier diyorum. Evet. Şu nil değil diyelim. Evet. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, bakın ikinci ekrana geç dedim. Datalarım burada. Kapat dedim. Bakın verileri sil dedim. Bakın domain ismim ekrana yazdı. Proje ismim buydu zaten. Projemin ID'si buydu, pardon. Bakın ikinci ekrana geç dediğimde bakın tüm bilgilerin silindiğini görüyorum. Tabi bu yöntemle arkadaşlar tüm bilgileri silersiniz. Yani UserDefault yöntemiyle sakladığınız tüm dataları silersiniz tek seferde. Onu da bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, bu dersimizde böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim.